Önde. Şimdi arkada.
Ön arka çalıştı değil mi şu an?
Evet, şu an çalışıyor.
Ön çalışıyor mu? Görüyor musun?
Evet, dönüyor teker. Ha, dönüyor. Şimdi çalışıyor. Dört çekerde mi araba? Bir daha yap baba.
Ön dönmüyor.
Ön dönmüyor şu an. Tamam, döndü.
Döndü döndü.
Döndü. Şu an ön. Arka çalışmıyor. Arka çalışmıyor şu an. Önde.
Gözüne taş gelir, kafanı çıkarma dışarı.
Geri 4 çalışmıyor lan benim.